Cenab-ı Allah ayeti kerimesinde buyuruyor ya, sizi hidayete erdiremez. Çünkü hidayet dediğimiz kalbimize Cenab-ı Allah'ın imanı sokması ve o güzel kelime-i şehadeti dilimizle söylememiz, taat ve ibadete meyletmemiz, Allah'a kulluk etmemizin hepsi yine kimdendir? Yine Allah. Yine Cenab-ı Allah'ın lütfudur. Yine Allah'ın bize ikramımızın sevgisini kalbimize Cenab-ı Allah böyle bir mescide gelmeyi bizlere nasip eylemiş. Biz nasıl zikredelim ki Allah'ı? Nasıl şükredelim ki Allah'a? Nasıl tekbir getirelim ki Cenab-ı Allah'a ki bize vermiş olduğu hidayetin şükrünü ifa etmiş olalım? Vallahi biz bunu yapmaktan aciziz. Biz ölene kadar, gözlerimizi yumana kadar Allah'ın bizi hidayete erdirmesi sebebiyle Allah'a ibadet etsek yine hakkını yerine getiremeyiz. Allah'ı zikretsek yine hakkını yerine getiremeyiz. Cenab-ı Allah'ı tekbir getirsek, Allah'ı yüceltsek, takdis etsek yine hakkını yerine getiremeyiz. Çünkü ne yapıyorsak yine o güç ve kuvveti bize veren kimdir kıymetli kardeşlerim? Hazreti Allah. Allah'a dayanmayı, Allah'a inanmayı, Allah'a güvenmeyi, her işimizde Cenab-ı Allah Celle Celaluhu ile beraber olmayı Allah bize nasip eylesin. Ve bundan sonraki hayatımızda Allah'ın bizi tarassut ettiğini, devamlı gözetlediğini, devamlı kontrol ettiğini, yaptığımız her şeyi bildiğini ve Cenab-ı Allah'ın kalplerimizde dahi sakladıklarımızı bildiğini, gözlerimizin hıyanetini bile bildiğini bilip o doğrultuda hayatımızı idame ettirmeyi Allah bizlere nasibi müyesser eylesin. Kıymetli kardeşlerim, bayram günleri hakikaten namaz kılınana kadar haddi zatında yapılması gereken tekbir getirmektir. Demin yaptığımız tekbiri tekrar etmektir. Devamlı bunu söylemektir. Hatta evimizden çıktığımızda camiye gelinceye kadar tekbir getirmek, yine camiden eve gidinceye kadar tekbire devam etmek. Niçin? Ya Rabbi, sen bana hidayeti nasip eyledin. Oruç tutmayı nasip eyledin. Namaz kılmayı nasip eyledin. Kur'an okumayı nasip eyledin. Hayrımı, hasenatımı yapmayı bana nasip eyledin. Ben de sana bunun şükrünü ifa etmek için bu tekbiri getiriyorum demek.
Hem Mekke-i Mükerreme'de, hem Medine-i Münevvere'de, hem dünyanın her yerinde Müslümanlar şu anda Allah'ın kendilerini hidayete erdirmesi sebebiyle Cenab-ı Allah'a şükürlerini tekbir ile ifade etmektedir. Gelin biz de tekrar tekbir ile Cenab-ı Allah'a şükrümüzü ifade edelim buyurun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.